Selamünaleyküm kardeşim. Bugün Red Dead Redemption'ın ikinci bölümü mü galiba? Aynen, ikinci bölümüyle, <laughs> iki ya da üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsanız en son bu ibne şerefsiz adam vardı bir tane şurada kardeşim. Karşımıza çıkıp duruyordu. Bir geçememiştim. Tam şuradan geliyordu. Yine gelecek mi bakalım. Anasını satayım, geliyor. <laughs> Kıçın kıçın. Şimdi bu salağı atlatıp kardeşim, tamam mı? Atlattıktan sonra şurada bir anahtar var galiba. Orada en sonki bölümde izlemiştim. Geliyor kardeşim, kaç. <laughs> Şuraya bir geçeyim ilk önce. Bak şimdi baba. Bu kapı, burada bir şey var. Tamam dur bir dakika, buraya girme, buraya girme, buraya girme, buraya girme, buraya girme. Kaç. Şuraya saklan kardeşim, tamam mı? Bu geliyor mu? Geliyor kardeşim. Anasını satayım. Nereden gidecek o? E buraya geldi bu. Aa, ne yapıyor?
Sabah sabah buralarda ne işin var lan kıvrak?
Anasını satayım. Ay Allah belanı vermesin kardeşim. Kaç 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 kaç. Gerizekalı, niye kırdın? Aptalın oğlu. Buradan çıkacak. Buradan çıkacak. Vay enayi, çıkmadı. <laughs> Mal. Nerede? Geliyor mu? Ben ne yapacağım? Hadi kardeşim gelsene. <laughs> Manyak lan bu kardeşim. Bu ne? Anasını satayım. Böyle senden saklanamam kanka. Yok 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 yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Ben hemen şimdi kardeşim şunu atlatacağım. Bekle, sakinleş. Kendini bana bırak. Bu pezevenk nerede şimdi kardeşim? Neredesin lan? Neredesin lan? <laughs> Bursa gel. Anasını satayım. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Cık, yok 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 yok. Aa mal gitti. Enayi. Kıçın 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 kıçın. Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Bu kapıyı açacağız galiba. Aç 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 aç. Aa açıldı kardeşim. Aa, Allah. Aa! Enayi ne oldu lan piç. Şimdi kardeşim burada ne var? Bakalım kırılıyor mu bura? Kırılmıyor. Allah belanı vermesin. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok büyük ihtimal. Bu nasıl bir bina? Allah rızası için kardeşim bu nasıl bir bina ya? Bu ne? Antika jeton. Anasını satayım, al bunu. Selamünaleyküm. Baba bak şimdi. Karşıma buradan bir el çıkacak bence. Öyle düşünüyorum ben. <laughs> Çünkü çoğunlukla oyunlarda öyle olur. Nereden çıkacağız lan? Selamun aleyküm kardeşim. Tırman şuradan. Burada ne var? Ne bu? Oha. Burada saklayabilir miyim? Bunu alıp buraya koysam olur mu mesela? Aa, bu kendime aldım şu an. Bunları koyayım. Ha, saklayayım burada aynen. Başka kardeşim ne var? Bu ne? Ana ev haritası. Onu nasıl açılıyordu lan harita? A, M ile. Harita. E dosyalar. Başka ne haritası var ki? C. Ana ev 2. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir bina ya? Başka? Var mı alınacak bir şey? Bu ne? Aç. Aha maymuncuk buldum kardeşim. <laughs> Açtım evet. Selamun aleyküm. Anasını satayım. Ne oldu bu? Burada bir... Aha bunu al. Ha bunları da al. Başka bir şey var mı kardeşim? Şu ne? Iy, gerçekten leş gibi kokuyor. <laughs> Aha telefon çalıyor. Aç telefonu. Alo. <laughs> Buyur kardeşim. Abi 2 tane kıymalı pide.
Listen.
<laughs> 3 tane lahmacun. Hayatta kalmak istiyorsan sus önüne.
Shut up and listen if you want to stay alive. You gotta get out of that house.
Dinliyorum kardeşim, konuş.
There might be a way out through the main hall.
Nasıl çıkacağım salak? Ana solan vasıtası bir çıkış olabilir.
Oh, and that thing on your wrist is a codex.
Oğlum sen nereden biliyorsun bileğimdeki şeyi? <laughs> Ne dedi ki? Ben duymadım bu arada ne dediğini. Şey dedi büyük ihtimal. Ana salon bir şeyler dedi ama. Selamünaleyküm. Kardeşim ben neredesin bu arada sen? Ana salon burası. Bu ne? Baba şimdi ben ne yapacağım? Şimdi bunu anlamak zor. Anladın mı? Bir bakayım şu garaja gideyim. Bir şey var mı garajda? Bir bıçak bıçak yok mu kardeşim, bir bıçak ya? Elle sökülmeyen bir bantla minnet alınmış. Bıçak versene bana bıçak. Kesin şu odada vardır bıçak bence ya. Maymuncuk var mı şu an bende? Aa maymuncuk var oğlum bende. Bir kapıyı açabiliriz bu maymuncukla ya da buradaki bir yeri falan. Şu açılıyor mu? Yok açılmıyor. Bu açılıyor mu? Maymuncuk.
Aç bakayım. Hadi güzel bir şey ver. Ben ne anladım bu işten? Kardeşim <laughs> maymuncuk gitti. Nerede bu salak? Bir yerden çıkacak bu belli ya. Kardeşim şimdi bak sen bana ne olduğunu söylemiyorsun oyunun bak, anladın mı? Sıkıntı orada. Şeyi de koyamıyorum. Deli ediyorsun beni oyun bak. <laughs> Bu ne oğlum, bu sallanıyor ya. <laughs> Anasını satayım. Bak buradan gitmeyeceğiz. Bu belli, tamam mı? Kaç dakika olmuş bu arada? 6 dakika olmuş. Bir bakayım buradan mı gideceğiz kardeşim? Bu açılıyor mu? Açılmıyor. Buraya baktık bak, orada bir bok yok. Bir şuraya bakayım.
Open up.
Anasını satayım. Aa adam! Lan kardeşim! <laughs> Abi beni kurtar abi, Allah rızası için.
Hey.
Abi kurtarsana beni.
Hey, you gotta help.
I know back.
Yardım et bana. Yok yok kardeşim yok.
I mean, is this?
Benim değil, benim değil. <laughs>
Me, no.
Now, we got several calls about some missing persons.
Pekala şu anda yakın zamanda kaybolmak istiyorum. Kardeşim benim karı benim eşim be.
You don't understand. I gotta get out.
<laughs> Beni kurtar kardeşim.
Down.
Beni buradan kurtar Tanrı.
There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
<laughs> Ne dediğimden anlamıyorlar.
Well, all right.
Kurtar kurtar beni.
You don't exactly up, all right?
Söyle. Ben iyiyim iyiyim.
Are you kidding?
Lan salak, böyle bir evde sence ne yapabilirim ben?
Several missing persons.
Gerizekalı, kurtarsana beni.
And I may not be involved.
<laughs> Garajda buluşalım bak. Şu sağda garaj var. Bak gel gel şu bak.
All right. Now that's more like it.
Aç kapıyı o garajın. Heh.
Let's talk to
İşte aynen aynen.
Hey, wait.
Bana silahını ver lan. Kanka Allah rızası için. He, Şerif yardımcısı da tamam o zaman. <laughs> Gerizekalı.
You want to see my obituaries?
Ölmemi mi istiyorsun? Silah versene. <laughs> Ver ver silah ver silah ver. Sen var ya adamsın lan sen. Bıçak mı?
A fucking pocket knife?
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. <laughs> Allah'ım yardım et Allah. Şimdi her şeyi açacağım kardeşim. İzle. Koş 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 koş.
What am I gonna do with a knife?
Artık bir bıçağım var. Ne oldu lan? Şimdi götü yiyorsa karşıma çıksın. <laughs> Hadi lan. Burada bir şey var mı kardeşim açılacak? Bir bakayım. Kardeşim burada bir şey yok. Hemen içeri gidiyorum. Yerin altındaki o şeyi açacağım. Tahtaları açacağım. Şu garajı açmadan önce bekle. Burada bir şey var mı kardeşim açılacak? Bakayım. Yok bir şey. Hemen şuradan in aşağı. Nereden geldim ben? Buradan geldim. Onu oyun kastı lan. İne ile ile ile. Allah belanı vermesin. C'ye bastım yanlışlıkla. Ağzına tüküreyim. Bu kırılıyor mu? Kırılmıyor. Allah belanı vermesin. Burası kırılıyor mu? Burası da kırılmıyor. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bak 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 izle izle bak. Şunu açacağım. Bu açılmıyorsa bu arada <laughs> anasına söveceğim böyle oyunu. Allah belanı vermesin senin gibi oyunu. Selamünaleyküm. Tırman kardeşim. Tamam ben gidiyorum ya. Oradaki şeyi açacağım o zaman. Bu nerede bu ibne? Bu ibne karşıma çıkacak benim bir yerden de işte o. Şu an <laughs> şunu açayım. Anasını satayım tabanca. Benim bu arada tabanca vardı. Ne oldu tabancaya? Ha, tabancayı aldı. Doğru. Bunu açayım. Aç şunu. Ha bunu elinle yırtamıyorsun değil mi? Bu imkansız bu arada. Elinle yırtarsın kanka bunu ya. Allah'ım garaj. Abi abi. Abi bana yardım et abi.
We gotta get the...
<laughs> Tamam anlatacağım kardeşim.
Me, what about you?
No, it's my job.
Kardeş. O ne lan, arkada bir şey mi var?
No job. Tell me. Answer my question.
Oğlum gölge. Salak kapı kapanıyor.
What that
Lan salak adam geldi. <laughs> Anasını satayım. Ne yaptın lan salak? <laughs> Niye böyle bir şey yaptın? Ağzına tükürdümün pezevengi. Al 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 silah al. Şimdi sen nane yemedin mi? Allah'ım yardım et. Gelme gelme. Allah! Salak ne yapıyorsun lan? Gerizekalı ne yapıyorsun? Atladın oğlu. Allah! Şunu al şunu al. Anahtar anahtar. Ah! Pezevenk. Gerizekalı. Bir mermim var. Dur reload edeyim. Reload edeyim bekle.
Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Dur şunu al, şunu al. Aç aç aç. Mermi mermi. Allah Allah Allah. Allah belanı. Aptal. Ne yapıyorsun gerizekalı? Şimdi bak bir dakika şunu bir açayım mı? Bir dakika izninle kardeşim. Mermi yok. Bu ne oldu şimdi? Bunu kırabiliyoruz mu? Kıramıyoruz. Ya sen. Ah! Yo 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 vurma vurma vurma. Yok yok yok. Şunu bas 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 bas. Bir tane şey bas. Gerizekalı. Ah! Ağzına tükürdümün salağı. Oğlum sen nasıl bir adamsın sen? Kıçın kıçın. Şunu açabiliyoruz mu? Aç aç aç. Bir dakika dur, bir şey alacağım şeyin içinden. Vurma vurma. Ah! İlk yardım, ilk yardım. Gerizekalı bir dur, vurma artık. Ananı var ya. Gel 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 gel. Şunu basayım bir dakika dur. Ah! Soktu. Ananı satayım. Bırak bırak. Gerizekalı. Aptalın oğlu. Hepsi bu tabi salak, ne yapıyorsun? Dur şimdi arabaya bineceğim ben, bekle bekle bekle. Arabaya bineceğim, anahtar buldum ben. Onu hatırlayayım. Gerizekalı ne yapıyorsun şu an burada? Bin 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 bin. Yo yo salak salak. Kapının içindeyim ben bak. Ah! Sen sürme, ben sürerim. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Lan ne yapıyorsun? <laughs> Anasını satayım. Ah! Öldüm. Bu ne yaptı? Bu ne yaptı şimdi? Bu ne oldu bu? Bu ne kardeşim, ben nasıl geçeyim onu? Allah senin belanı vermesin oyun gibi. Senin yapacağın işe tüküreyim ben. Allah belanı ya. Oo geç şurayı ya. Geçebiliyoruz mu? Aptal, aptal. Hemen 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 hemen. Şunu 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 şunu. Şunu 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 hemen şey yap. Ye. Al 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 al. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. İlk yardım. Tamam. Bunu da al. Kaç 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 kaç. Şunu kırabiliyoruz mu? Aa bunu da kırabiliyoruz. Tamam bunu da kırabiliyoruz. Okey okey okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir dakika kardeşim, şu arabanın anahtarını al. Şu kapıya bin. Bir dakika dur şimdi. Hemen şuna bir bineyim kardeşim, tamam mı? Bas bas bas. Yok yok. Ben sürerim kardeşim, sen zahmet etme. <laughs> Vurabiliyoruz mu? Bak şimdi kardeşim. Bak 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 bak. Gerizekalı, gerizekalı. Yo yo yo. Salak salak konuşma. Salak salak konuşma. Yo yo bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Aa! Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Aa! Bas bas bas. Gerizekalı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Burada araba mı kullanılır? Gerizekalı. Ne yapıyorsun manyak? Salak mısın oğlum sen? He? Gerizekalı. Ne yapıyorsun? Ananı yiyeyim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aptal. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Öldün mü? <laughs> He aynen aynen he aynen aynen. Aynen kardeşim aynen, inandık inandık he. <laughs> Ya sen böyle bir şey olamaz bu arada. Sen nesin kardeşim sen ya? Sen nesin ya? Bunu nasıl yapabiliyorsun böyle bir şey? Uzaklaş uzaklaş. Ah! Araba patladı. Yalancı. Ölmedin ki sen. <laughs> Ölmedin. Yalan söyleme bana şimdi burada kardeşim. Sana hiçbir şey olmadı bu arada. Ne yapacağız kardeşim? Aptal. Malın oğlu. Nasıl kaçacağım? Kapat ya. Dur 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 dur. Nereden? Ha buradan gideceğim. Oğlum ben en başta niye buraya çıkmadım? Gerizekalı. Buradan çık ha. Lan oğlum sen nasıl bir şeysin ya? Dikkatini buraya.
Ne yapıyorsun salak? Aa, ne yaptın lan? Bunun içinde mermi yoktu. Sen nasıl sıktın ki? <laughs> Salak lan bu. Enayi lan bu kardeşim. Kendi kafasına sıktı mal. Geri zekalı. Burada bir şey var mı? Abi şunu alayım mı be? Onusunu satayım. Av tüfeği mermisi. <laughs> Demek ki burada bir şey verecekler kardeşim. Oo. En başta buradan tırmanamadın yani değil mi Ethan? Geri zekalı. Aptalın oğlu. Bu ne? Aha bu ne? Bunu açabiliyoruz. Hii. Vay babanın. Ne çıkacak? Öküz heykelciği. Aa anladım. Bunu şeye koyacağız. Tamam hatırladım şimdi. Bak baba. O kapıya koyacağız bunu. Büyük ihtimal. Evet. Artık bir bıçağım var kardeşim. <laughs> Garaj. Şimdi bak bunu açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Bunu al kardeşim. Bunu bir şey takabiliyoruz mu buna? Bunu takmaya çalışayım. Takamıyoruz. Bak şimdi kardeşim. Gel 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 gel. O kapıya koyacağız bak boğa heykelini. Ben hatırladım şimdi. Direkt aklıma geldi orası ya onu görünce. Kaç dakika olmuş? 17 dakika olmuş kardeşim. Koş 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 koş. Run run run. Oğlum oyun kasma lan. Aha bak buraya koyacağız büyük ihtimal. Aynen öyle baba. Ulan ben var ya biliyorum lan bu işi. Aç kapıyı gardiyan. Selamun aleyküm. Bu ne şimdi kardeşim? Bu olamaz bu arada. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Al şu bitkiyi. Bunu aç kardeşim. Ne var? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Ben bir dakika dur. Şunu yapabiliyor muyum? Şunu değil. <laughs> Yok yok istemiyorum istemiyorum. Yap kardeşim. Kimyasal sıvı yok ki gene, anasını satayım. Antika jeton. İyi bunu da aldım. O telefon çalıyor. Benim telefon çalıyor bir dakika.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
<laughs> Alo. <laughs> Buyur kardeşim.
Did my daddy give you a hard time?
Anasını satayım o babanın senin ben. Gerizekalı ağzıma sıçtı. <laughs> He öldü aynen. Kesin ölmüştür.
You just might be able to pull this off.
Oğlum sen nasıl bir kızsın lan? Babanı öldürdüm lan.
There's something I need you to do, but I can't explain it right now.
<laughs> Gerizekalı.
You need to get close to the woods and find a way out of the house.
Bak buraya da bir şey koyacağız garanti. 3 tane kafa var bak burada. Aha. O 3 kafayı da bulacağım büyük ihtimal.
I'll be in touch.
İrtibattayız evet kardeşim aynen. Bak aha bak gördüm bak. 3 tane kafa lazım buraya. Eyvah kardeşim şimdi bir de onunla uğraş. Bu kapı açılıyor mu? Bu nasıl bir kapı lan? Ne koymam gerekiyor? Bunu koyabiliyoruz mu? Yok koyamıyoruz. Bunu burada kullanamaz. Aha saat sargacı. Onu alacağım şimdi şeye götüreceğim öbür tarafa. Bir dakika bir buraya bakayım iyice kardeşim. Bunu koyabiliyoruz mu? Yok koyamıyoruz. Aa kuş lazım. Tamam anladım kardeşim. Bak şuraya kuş kondurmam lazım anladın? Bu ne? Kimyasal madde. Ha bu sefer yapabiliyorum büyük ihtimal. Oh be. Burada bir şey var mı? Anasını satayım tüfek. Kapı kapandı. Kapı kapandı. Kapı kapandı oğlum. Allah belanı vermesin. Dur geri koy. Ben nasıl alacağım bu tüfeği? Kardeşim tüfek gitti anasını satayım ya. Bir şey var mı burada? Yok baba. Bir dakika şimdi ben hemen geliyorum. Bir dakika alacağım. Bir dakikanızı alacağım kardeşim. Şu saat vardı orada hatırladınız değil mi? O saate bir şu şeyi koyayım. Belki oradan bir şey verir bize. Belli olmaz. Yani bulmacalı bir oyun nasıl olsa bu. Yine detone olmaya başladım bu arada. <laughs> Yavaş yavaş. Ağzına tüküreyim. Koy kardeşim şunu. Aha. Oha bir tane kafayı verdi. Anasını satayım. Şimdi sıçtınız oğlum işte. Hemen gidip takayım da. <laughs> Salak salak şey olmasın kardeşim. Şimdi baba hemen o takayım. Bir de kaç dakika olmuş baba? 20 dakika olmuş. Çok güzel. Tam böyle kararında oldu video. Mükemmel bir video oldu gerçekten bak. O kafayı takayım kardeşim. Hemen bitireyim videoyu. Aç kapıyı. Selamünaleyküm. Tak kardeşim kafayı. Tak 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 tak. Kafaya tak geden bir şey takmayacaksın kardeşim. <laughs> Tak ke devam ke. <laughs> Anasını satayım. Tamam ya bugünlük yeter kardeşim, daha ne? Şu üst katlara <laughs> bir dahaki bölüm. Bir kafayı bulduk direkt. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.